altı yüz altmış yıllık büyük bir gelenekte, büyük bir tarihte e, başpehlivan olduğum için çok mutluyum. E, bildiğiniz gibi babam bin dokuz yüz seksen sekiz yılı Kırkpınar başpehlivanıydı. E, ertesi sene güreşemedi, vefat etti. E, onun yarım kalan bir e, hikayesi var. E, benim de öyle bir yarım kalan bir hikaye var. Bunu seneye de başpehlivan olup altın kemerin ebedi sahibi olarak e, tamamlamak istiyorum. Antalya'ya ilk defa altın kemer ebedi olarak götürmek en büyük hedefim.